Evet, Sivas'ın yöresel lezzetlerinin değerlendirmesi projesi kapsamında Sivas Koyulhisar'dayız. Bugün Hakan abimizin yanındayız. Hakan abi, bugün ne yapacağız?
Bugün ben size yöresel, çok güzel bir lezzetli olan evelek sarması yapacağız. Malzemelerimiz işte soğan, dereotu, maydanoz, bulgur, pirinç, baharat çeşitlerimiz ve tuz, yağ ve tereyağı.
Çok güzel. Şimdi yapım aşamalarına geçelim.
Tamam. İlk etapta sıvı yağımızı tenceremize alıyoruz. Soğanımızı koyuyoruz. Doğradığımız soğanımızı. Bu verdiğim tarifler hep genellikle ortalama 4 kişilik tarifler olarak veriyorum. Soğanımız pembeleşinceye kadar hafif kavuruyoruz. Soğanımız pişmek üzere. Salçamızı alıyoruz. Bir yemek kaşığı kadar. Salçamızla soğanı karıştırıyoruz. Salçamızdan sonra pirincimizi koyuyoruz. Bir karıştırıyoruz. Bir bardak kadar yine bulgurumuzu koyuyoruz. Pirincimiz de bir bardaktır. Onu söylemeyi unuttum. Söyleyeyim. Yağda çeviriyoruz. Azıcık pirinç, bulgur salçayı emsin diye. Sonra baharatını koyuyoruz. Kimyon, pul biberi, karabiber, tuz. Bunlar birer tatlı kaşığı kadar. Yine karıştırıyoruz. Baharatı emsin diye. Olmazsa olmazlarından maydanozumuzu koyuyoruz.
Dereotumuzu koyuyoruz. Şimdi dereotu bizim yöresel yemeklerimizin olmazsa olmazlarından biridir. Mesela katıklı çorbamız olsun. Dereotu buna yakışır. Aynı zamanda nane ile beraber buluştuğu zaman çok güzel bir şey olur. Bu şekil zeytinyağlı dolmalarımızda, şeylerde dereotu mükemmel lezzet verir. Yani kullandığımız alanlar, çorbalarımızda, şeylerimizde genellikle sık olarak kullanırız. Koyduğumuz bu malzemelerin içine 2 bardak da su koyduk. Pirincimiz güzel yine o suyu çekene kadar da pişme kıvamına geldi. Bundan sonraki aşamamız dolmayı saracağız.
Evet Şermin Hanım, bugün evelik sarmasını göstereceksiniz. Evelik sarmasının içi hazır oldu. Şimdi Şermin Hanım bize evelik sarmasının sarma aşamasını gösterecek.
Sarma aşaması.
Evet.
Nisan-Mayıs aylarında olan eveliğimizi topladık Koyulhisar'ın dağlarından ve şimdi sarma aşamasına geldik.
Tamam.
Tadı, lezzeti tavsiye ederiz insanlara hani.
Evet. Böyle dört parmak şeklinde, baş parmağınızda bastıracak şekilde ince bir şekilde sarıyorsunuz.
Evet. Sarıyoruz. Evet.
Tamam. Evet, Şermin Hanım'la sarma aşamasından sonra Hakan Bey'le pişirme aşamasına geçtik.
Pişirme aşamasına geleceğiz. Sarılmış dolmalarımıza. Şimdi baharatlı bir yarım yemek kaşığı kadar salçamız, bir harç hazırladık. Ondan sonra zeytinyağımız, tereyağımız ve pişirmeye başlayacağız. Bunları kullanaraktan. Yağımız hazırlanırken dolmayı şimdi tabağına alacağız. Pişmiş dolmamız burada. Bunun üstüne yoğurdumuzu döküyoruz. Salçamızı, biber salçamızı koyuyoruz. Sosumuz da hazır. Evelik dolmamızın sosu da hazır, kendisi de hazır. Yemeğe hazır. Afiyet olsun.